Natali, Natali. Hani sen bana başka biri mi var diye sorduğunda ben hep diyorum ya Kandemir, Kandemir. İşte bak burası onun dükkanı.
Ortak olduğun adam.
Hay ben sana onu da mı anlattım ya? Ne ara anlatıyorum acaba ben bunları sana ya? Yoksa Hayaticik mi anlattı? Hayaticik? Yok yok, siz daha tanışmadınız ki. <laughs> Ya Nataliciğim ya. Geçen akşam sen böyle bir anda çekip gittin ya. Ben eve gidince kendimi böyle metropolden çıkıp dağ başına bir köye yerleşmiş biri gibi hissettim. Eve bir girdim, bizim büyük başlar otluyor. Natürel bir hayat.
Altınlar da evde demiştin.
Altınlar evde, onu da mı anlattım? Hangi ara acaba ya? Bana Kandemir'i bıraktırtan kadın. Ya benim gibi bir tiryaki Kandemir'i bıraktığına göre herkes her şeyi bırakabilir. Siz de 171'i arayın, sigarayı bırakın, sağlığınıza kavuşun. Ya ben tatlışkoyken tam bir kamu spotu gibiyim Natalişim ya.
Ben tatlıları hazırlayayım.
Hadi kızım.
Öncelikle kızıma, davamıza sahip çıktığınız için, Derya'mı İstanbul'da dertleriyle bir başına bırakmadığınız için çok teşekkür ederim.
Her şeyin sebebi belli kaptan, düşünme bunları.
Az önce kardeşlerimle konuştum. Derya'nın halaları ve amcası. Beni bekliyorlar Bodrum'da. İlk otobüsle özlediğim Bodrum'a döneceğim. Sonra yine gelirim İstanbul'a.
Biz zaten hep beraber geleceğiz oraya, değil mi?
Hepinizi beklerim çocuklar.
Geleceğiz inşallah Ali Rıza Kaptan.
Tabii ki geleceğiz kaptan. Yani biz şahsen şu an hayat bundan sonra bize hep böyle çok güzel şeyler gösterecek kafasındayız, değil mi Karlos?
Biz bir de İstanbul'dan feci şekilde sıkıldık zaten hepimiz.
Ya bir de zaten ne zamandan beri Fedon'la da tanışmak istiyorduk. Geliriz Bodrum'a. O zaman bu anı ölümsüzleştirmek için teknolojiyi alet ediyorum ve çıt çıtçılık diyorum. Hazır mısınız? Evet, bu da bize ömür boyu hatırat kalsın.
Nevizadeler çok çirkinsiniz.
Bu kadar gerekli insanın oturduğu bir masada sen niye geldin acaba gereksiz insan?
Ya niye geldim değil mi? Yani benim kadar zengin bir insanın sizin gibi böyle orta halli esnaf lokantasında ne işi var? Ama işte Natalya'cığım istedi, geldim.
Alın götürün şunu.
Hayati abi, restoran bugün kapalı.
Ya Ferdi'ciğim, beni püskürtme çabalarının hepsini anlayabiliyorum. Ama sadece şunu merak ediyorum. Masanızın başında oturan şu beyefendi kim? O da mı bir Nevizade?
Ay Maşuka, kız bu dükkan hali ne böyle pislik içinde her yer.
Kız sen dükkana reklam yapacağına azıcık temizleseydin ya, manda kazuletini bırakmış gibi, tövbe estağfurullah.
Yenge şehri. El birliğiyle biz bunu hallederiz. Deryalar da gelecek, halledeceğiz yani.
Bana Derya deme Maşuka. Bana Derya deme.
Niye, bir şey mi oldu?
Ay deme, olmadı deme, bana Derya deme.
Allah Allah. Sende bir iş var şehri ama ne?
Yok bir şey kızım, yok bir şey.
Ablacığım bastırdık istediklerinizi.
Aa süper, buraya koyabilirsiniz. Teşekkürler canım. Parasını da verdim. Hadi çöz.
Bunlar ne böyle kız?
Decoration, decoration.
Maşuka sen iyi misin? Bunların resimlerini koyacağına duvarları Jennifer Lopez'in koy, Shakira'nın koy, ne bileyim. Niye sen Fatma teyzenle benim komşularıma alet ediyorsun bu işe canım?
Çünkü sizi seks objesine dönüştüreceğim, tamam mı?
Tövbe de.
Tövbe. Yani bu posterler fenomen olacak. Alın teri mahalle kadınları. Girls come on.
Ay benim karnım aç.
Bakın dikkat ederseniz kaldığım yerden aynı şüpheli bakışlarımla devam ediyorum. Hala soruma cevap vermediniz. Kandemir bu beyefendi kim?
Ya bir git. O bizim kaptanımız.
Kaptanınız mı? Benden önce tekne mi aldınız?
Ya aile yemeği yiyoruz Hayati abi.
Ha evet. Burası şu an aile salonu Hayati abi. Yani manitacılık yapılmıyor. Anlatabiliyor muyum?
Benim adım Ali Rıza. Derya'nın...
Aa Cemile abla.
Cemile ne demek Cemile ya Allah Cemile'ciğim ben bu arkadaş kış olimpiyatlarına hazırlıyordum. Yok ya Cemile. Ya Cemile hani böyle kendisi bir esnek bir insan olsa saklandı diyeceğim ama o kütük gibidir, saklanamaz.
Vallahi her an gelebilir yani, hiç belli olmaz. Gıyasettin'i getirecekti ama.
Hayati abi bak arıyorum Cemile ablayı. Şu anda arıyorum.
Ya tamam ya tamam gidiyoruz ya. Gelelim de sizin şu fakirhanenizi bir nasiplendirelim, biraz para kazanın dedik ama gerek yokmuş. Nataliciğim gel bebişim, gel canım. Haydi Nevizadeler.
Ya kaptan bu benim çatlak komşu böyle işte arada bir saçmalar gelir gider.
Nevizade mi dedi o ne?
Ali Rıza Kaptan canım abim. Nevizade İstanbul'da Beyoğlu dolaylarında böyle bir gıt gıt mekanı. Biz hatta vakti zamanında Karlos'tan çok gittiğimiz için değil mi Karlos?
Tabii durmadan gıt gıtladığımız için artık Nevizadeler aşağı Nevizadeler yukarı lakap gibi kaldı bizde.
Ay, aman babacığım işte öyle çatlak patlak bir sürü insan var böyle memlekette. Ben kahve yapayım ya. Ha? Kahve içeriz değil mi?
Yok ben daha ilk yudumumu alacağım.
Kızım daha yemek yiyoruz. Kahve var.
Yapmayayım mı?
Kız görüyor musun? Bak saat kaç oldu hala gelmedi. Acaba bu yine sevgilisiyle mi buluştu Fatma? Ay Şehriban ben de anlamadım gitti be anacığım ya. Fatma ben ne günah işledim de Allah beni böyle bir gelinle cezalandırıyor. Ben bunu yaptıklarını nasıl hazmedeceğim? Niye gelmiyor?
Kolay gelsin.
Oh, welcome Esra to the... Du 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 du, şakşuka. Du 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 du, şakşuka.
<laughs> Merhaba. Ya ben açılışa gelemeyeceğim de o yüzden şimdiden hayırlı olsun demek istedim. Bu sizin için.
Oh, teşekkürler. İşte kadın dayanışı böyle olur.
Ya kolay gelsin. Benim de yapabileceğim bir şey var mı? Yardım edeyim ben de size.
Yok kızım, biz hallediyoruz.
Peki o zaman tekrar hayırlı olsun. Ben en kısa zamanda geleceğim saçım için. Hoşça kalın.
Esra. Allah razı olsun, ayaklarına sağlık. İyi ki geldin. Allah razı olsun. Ben sana bir şey soracağım.
Tabii buyur Şehriban teyze, ne oldu?
Sizin Ceyhun'la aranız çok iyi ya kızım. Hep berabersiniz, arkadaşsınız. Nasıl konuşuyorsunuz? Ceyhun'un Derya'yla arası nasıl?
Derya ile arası mı? Ne oldu? Bir şey mi oldu Şehriban teyze? Niye sordun?
Ay Yaren, Hayati böyle pat diye sorunca nasıl korktum var ya.
Kız hallettik be, bir şey olmaz, sıkıntı yok.
Ya aslında benim de babamla gitmem lazım Bodrum ama malum yılbaşı.
Bana bak, yılbaşı gecesi gidersin işte, mis gibi. Vedadan sonra sonuç olarak biz de zaten 12 itibariyle mahalleden Vın Turizm. Tuncay bize bir yer bulmuş böyle İzmit yakınlarında bağ evi gibi bir şey oraya.
O zaman ben alayım bugün biletimi.
Kız Altay bu yılbaşı zamanları böyle kalmaz mı almaz?
Derya, bilet dediğini duydum da ben de dönüyorum Adana'ya. Üvey babam Adana'yı terk etmiş, annem de eve dön diyor.
Aa, giden giden ayol. E bu durumda yardır Yaren. Kezzapla mayonez getir be garson. Sıksınlar üstüme bitsin bu çile.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen çok özleyeceğim bu mutfakta yardırmayı.
E Ferdi'cim biz az yardırmadık yani bu Çin ortamında.
Ferdi, sen beni otogara bırakabilir misin?
Otogara mı? Niye, ne oldu?
Adana'ya döneceğim. Üvey babamla annem ayrılmışlar, annem de dön diyor.
E iyi, çok güzel haber bu. Tamam, hadi gel bırakayım.
Zaten biz babamı bırakacağız. Beraber gideriz.
Aynen canım, aynen bacım.
Vallahi Şehriban teyzeciğim benim gördüğüm kadarıyla Derya ile Ceyhun'un arası gayet iyi. Ama bak hala söylemedin sen neden sorduğunu. Bir şey mi oldu?
Ay, yok kızım, ne olacak, bir şey oldu yok. Ana yüreği işte merak ediyor. Öyle Ceyhun benimle çok sık konuşmuyor da bugünlerde, o yüzden merak ettim.
Ondan yani.
Ondan Esra, neden olacak başka ondan?
Tamam tamam anladım peki. E hadi bana müsaade. Bak Şehriban teyze, eğer Derya ile ya da Nevizadelerle ilgili bir şüphen varsa lütfen bana söyle. Elimden gelen bir şey varsa bak yaparım.
Yok, yok yani şimdilik yok.
Biliyorsun, ben Ceyhun'un üzülmesini asla istemem.
Esra.
Şehriban. Gel şu koltuğun kenarından tut da bir çekelim anacığım bak.
Neyse, hadi ben gideyim artık. Tekrar kolay gelsin. Hoşça kalın.
Tschüss Esra.
Görüşürüz.
Oh Fatmiş ya. Belim koptu ya. Ben hep mi böyle yalnız temizlik yapacağım burada? Benim libidom düşer böyle, tamam mı? Ben enerjimi temizliğe veremem.
Ama dursa yerler saçılacak, kir olacak. Et başka. Çırak alsana yanına.
Evet, çırak alalım. Nereden bulacağız onu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?